Bugün burada yine bir istek şarkı vakası yüzünden öldürülmüş olan müzisyen arkadaşımız için toplandık. Gönül isterdi ki yurttaşlarımızın hepsinin eşit şartlarda yaşadığı bir düzen olsun ve biz burada şarkılar söylemek, dans etmek için buluşalım. Bu alanlarda birbirimizle mutluluğumuzu paylaşabilmek için buluşalım. Ama olmuyor. Çünkü bırakın şarkı söylemeyi, dans etmeyi, mutluluğumuzu paylaşmayı, biz rahat nefes bile alamıyor hale geldik. Biz müzik emekçileri zar zor iş buluyoruz. Pandemi süreci bütün bunları daha görünür hale getirdi. Biz sigortasız çalıştırıldığımız için devlet tarafından yok sayıldık. Kimi arkadaşlarımız memleketine dönmek zorunda kaldı. Kimi arkadaşlarımız enstrümanını satmak zorunda kaldı. Ve bazı arkadaşlarımız da maalesef yalnızlıklarıyla baş başa kaldıkları için kendi canlarına kıydılar. Bugün burada bu müzisyen arkadaşımızın ölümünün sebebi de bizim yok sayılmamızdır. Tanımsız olan iş alanımızın bizi savunmasız bırakması, devletin plansız çalışma yaşamı dayatmasıdır. Soruyorum size, bizi yok sayan devlet hesap vermemeli mi? Sözümüz söz, bizi yok sayanlardan hesap soracağız.
Sömürüye boyun eğmeyeceğiz. Sömürüye boyun eğmeyeceğiz.
Sokaklarda, barlarda, iş yaptığımız alanlarda da güvende değiliz. Bunun bir sebebi de gericilikleriyle kültür sanatı toplumdan koparan, bilimi toplumdan koparan bu iktidardır. Bu iktidarın sanat üretimini değersizleştirmesiyle beraber biz sanatçılar da, biz müzisyenler de değersizleştik. Soruyorum size, müzisyenleri, sanatçıları değersizleştiren bu iktidarda hesap sormamalı mıyız? Sözümüz söz, emeğimizi değersizleştiren bu gerici, piyasacı, pislik üreten iktidardan hesap soracağız.
A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak.
Bizim bu düzenle hesaplarımız var. Gördüğünüz gibi. Bizi tanımsız çalışma alanına iten, savunmasız bırakan, barlarda, sokaklarda gericilikle baş başa bırakan, bu düzenin pisliğiyle baş başa bırakan Bizim emeğimizi değersizleştirenlerden, üretimlerimizi değersizleştirenlerden ve bir istek şarkı yapıp isteğini yerine getirmediğimizde bizi dövmekle, öldürmekle tehdit eden çeteci zihniyetten sorulacak hesabımız var. Şimdi ben bütün müzik emekçisi arkadaşlarıma çağrı yapıyorum. Gelin bu sesi büyütelim. Gelin bu hesabı birlikte soralım.
Qemenale Feqiye teyran êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Tüm gülüm rihani, tüm derdim dermani, tüm gülüm rihani, tüm derdim dermani, tüm derdim dermani, hem hakimi hem lokmani, veran ezim malim xirab. Ay dilberi qemenale Faqiye teyran.
Şimdi bu benim, eee, hayatımda daha önce başıma gelmiş bir olay esasında. Emm, eee, geçmişte, eee, müzik yaptığım bir yerde istek parça, eee, istediklerinde, eee, çalmayacağımızı söylediğimizde tehdit edilmiştik, eee, ve, eee, hatta öldürülmekle tehdit edilmiştik. O yüzden, eee, çok tanıdık bir durum bu. Bu nu yapan arkadaşlar hep aynı zihniyetin, eee, ürünü insanlar. Eee, hep aynı, eee, mantıkla, hep aynı şarkıları isteyen, eee, arkadaşlar. Eee, çok ağır ve çok üzücü bir durum bu. Emm, hiç kimsenin can güvenliğinin olmadığını gösteren bir başka unsur. Bu konunun takipçisi olacağız. Eee, bunu bu şekilde, eee, Devamını sürekli araştıracağız ve ne olduğunu göreceğiz, hep birlikte göreceğiz. E, bu kasıtlı bir eylem. İstenen parçadan, e, istenilen kişiden de anlaşılacağı üzere kasıtlı bir eylem. E, buna izin vermeyeceğiz. Bundan sonra bu tür olaylara izin vermeyeceğiz.
Ben de müzisyenim, ben de müzik yapıyorum ve bu tarz durumlarla Cihan kardeşimizin yaşadığı durumlarda ben de zaman zaman maruz kaldım. Çok üzgünüm. Umarım toplumumuz bazı konularda müzik emekçilerine, sahnede olan, yani göz önünde olan insanlara daha başka şekilde bakabilir.